Sevgili dostlar merhaba. Bugün üç tane fon inceleyeceğiz öncelikle. iki tane fon neden düşüyor? Bir tane fon neden yükseliyor? Onlara bakacağız. B D S fonu düşmeye başladı. B D S Pardus Portföy BİST otuz dışı şirketler hisse senedi T L fonu bir haftada yüzde iki düştü. Z V fonu, Z V fonu halen şampiyonluk bir numarada şampiyonlukta. Ziraat Portföy üçüncü serbest T L fonu ama biri dün yüzde üç virgül on dört değer kaybetti. Acaba bu fondan çıkmalı mıyız? Bunu inceleyeceğiz. Bir de U R A fonu, U R A fonu dün size anlatmıştım. Ata Portföy Enerji Değişken Fon bir haftada yüzde on üç değer kazandı. Neden yükseliyor? Onu inceleyeceğiz. Öncelikle hemen gidelim bakalım. Ee, Z V O Ziraat Portföy üçüncü Serbest Fon. Yani şampiyon olan fon bir, bir ayda yüzde yirmi altı, yüzde, bir ayda yüzde yirmi sekiz getirisiyle şampiyon olan fon acaba neden bir günde yüzde üç düştü? Buna girmek için hemen şeye gidiyoruz. Investing nokta com'a gidiyoruz. Investing nokta com'da ne yapıyorduk? Bir izleme listesi oluşturduk. İzleme listesinde bu fonun içindeki hisselere bakıyorduk. Şimdi bu fonun içindeki belli başlı hisselere baktığımda neleri görüyorum? Biotrend yatırım var. D C D Trading var. Sun Tekstil var. Gen ilaç ve sağlık ürünleri var. Ve Sven Tekstil var. Şimdi bunların tabi Investing nokta com'da bu hisselerin e, teknik ve mali durumlarına baktığımızda mesela birinci D C D Trading'e teknik detaylarda günlükte güçlü sat veriyor. Biotrend yatırımda gene saatlikte sat veriyor. Sun Tekstil'de, Sun Tekstil içlerinden enteresanı günlük sıfır kırk bir yükselmiş ama güçlü sat veriyor. beş dakikada, saatlikte, on beş dakikada ve günlükte. Gen ilaç sağlık ürünlerine baktığımızda o al veriyor. Sven Tekstil'e baktığımızda Sven Tekstil de al veriyor. Şimdi Sun Tekstil'i tıklayalım mesela. Sun Tekstil'i tıkladığımızda daha detaylı analize bakalım.
Evet, Sun Tekstil detaylı analize girdiğimizde Investing nokta com'da dostlar, siz de bunu izleyebilirsiniz. Gerçekten şeyden güçlü bir serbest düşüş yapmış. İnanılmaz bir düşme var. Yani böyle e, grafiğine baktığımızda böyle böyle in çık in çık in çık in çık. Yani e, o zaman bu Z V O e, birinci olan şampiyon fon yavaş yavaş bana göre elden çıkarma zamanı gelmiştir diye düşünüyorum. İkinci olarak B D S fonu, efsane olan fona bakalım. B D S fon, B D S fonumuz neden e, düşmeye başladı? Bir haftada neden yüzde iki eksi yaptı? Pardus portföy, biz otuz iş şirketler hisse senedi yoğun fonumuz nazar mı değdi? Bir haftalık grafiğine baktığımızda Tefas'tan yirmi üçünde yirmi üçünde dostlar, dostlar fiyatı bir nokta doksan sekizmiş ve yirmi sekizinde fiyat bir nokta doksan üçe düşmüş. Yani bunu, bunun içinde neler var? Tekrar bakalım. Bu, bu fonun içinde neler var? Ee, gene Investing nokta com'a gidelim. Investing nokta com izleme listesi. Ben izleme listesinin nasıl oluşturulacağı konusunda sizlere bilgi vermiştim. Bunu benim o videomu izleyebilirsiniz. Bakın içinde mesela bunun Turex Turizm var. Turex Turizm, Turex Turizm hissesi var. Turex Turizm hissesi yüzde elliye yakın düşüş kaydetti son zamanlarda. Ve bugün gene yüzde altı virgül doksan beş aşağıda. Bu B D S fonu bunu azaltmaya başladı. Fakat ne kadar azaltsa da tamamen şey yapmadı ve güçlü sat veriyor. Mesela gene şeye gidelim. FinTables'a gidelim. FinTables'ta B D S'ye tıkladığımızda B D S'nin içinde hisseleri görüyoruz. Mesela arttırılan pozisyonlar var. Azalt, azaltılan en büyük pozisyonlar, arttırılan ve azaltılan pozisyonlar. Azaltılan pozisyonlar içinde Turex var, Tezol var, Santek var, Safkrom var. Bunların hepsi negatifte dostlar. Yani e, B D S, B D S de bu şekilde şey yapmaya başladı. E, yavaş yavaş Ee, yani kan kaybetmeye başladı. Ben şimdi o zaman ne yapıyorum? Kendi portföy stratejimi şöyle değiştiriyorum. Bundan sonra fonlarda günlük yüzde birin üstünde düşüş olduğu zaman, benim tam bu bir yatırım tavsiyesi değil, tamamen benim eğitim amaçlı bir video biliyorsunuz. Bu benim kendi tercihim. Siz bunun tam tersini de yapabilirsiniz. Ben ama şöyle değiştiriyorum fonlarda stratejimi. Yüzde biri, yüzde bire kadar kayıplarda bir şey yapmıyorum. Yüzde birin üstünde kayıp olduğu zaman üçte birini satıyorum. Sonra tekrar bakıyorum. Günlük yüzde iki kayıp olduğu zaman elimdekinin yarısını satıyorum. Bakıyorum günlük yüzde üç kayıp, yani bugün Z V O gibi yüzde üçün üstünde kayıp olduğu zaman tamamını satıyorum dostlar. Yani ben e, stratejimi bu şekilde değiştiriyorum. Sizler de kendinize göre bir strateji oluşturabilirsiniz. Çünkü burada e, yerli hisseler, yani BIST yüzün içinde veya BIST yüzün içindeki tür, e, e, BIST İstanbul borsası bizim borsamızda e, maalesef oynuyorlar. Yani oynadıkları için de e, çok böyle sert hareketler görebiliyoruz. Biz de bu sert hareketleri yakalamamak için benim sizlere önerim Investing nokta com'da e, her kaç tane fonunuz varsa o kadar fon için e, izleme listesi oluşturun ve her izleme listesinin altına da kendi e, o en büyük pozisyonlar beş tane mesela FinTables'tan bulabilirsiniz. beş tane en büyük pozisyonu oraya yapıştırın. Tabii FinTables'ta da takip edebilirsiniz bunu. Neticede o FinTables'ta çok güzel takip ediyor bunu, anlık olarak takip ediyor. Bu tabii e, sponsorluk falan değil. E, buradan yani e, hisselerdeki böyle çok sert hareketler varsa o hisselerin içinde e, zaten onun fonun e, şeyine de yansıyacaktır. Günlük getirisine de yansıyacaktır. Yani fonlardaki çok sert hareketlerden de şüphelenebilirsiniz. Ama e, oradan diyelim yakalayamadınız. Günlük benim e, kendi yapacağım tavsiye, kendime yaptığım tavsiye, kendi stratejimi değiştiriyorum. Günlük yüzde birin yüzde bir bir açtığı zaman şey üçte birini satıyorum, düşüş. E, kalan elimde kalan hisselerde gene yüzde biri açtığı zaman üçte bir ama yüzde iki açtığı zaman yarısı, yüzde üçü açtığı zaman da tamamını satıyorum. Bu durumda ben bugün Z V O için, şampiyon fon için satış emri verdim. Ya yükselebilir de düşebilir de, bundan sonra önemli değil ama benim e, kendime böyle bir strateji oluşturdum. Sizlere de bunu duyurmak istedim. Gelelim U R A fonu neden yükseliyor?
Yani dün size tanıttığım Ata Portföy'ün enerji değişken fonu bir aylık getirisi yüzde yirmi üç. Acaba neden yükseliyor? Bunu şimdi sizlerle konuşacağım. Neticede bu yapay zeka ve nükleer enerji ile arasında bir şey var. Bir bağ var dostlar. Yapay zeka ve nükleer enerji konusunda e, bir bağ var. Yani e, yapay zekanın çok hızlı gelişmesi ve maliyetlerin, robotların çok hızlı gelişmesi, maliyetlerin düşmesi için çok yoğun bir enerji kullanımı gerekiyor. Bu enerjiyi de normal e, şey kaynaklardan, petrolden, doğalgazdan vesaire sağlamak imkansız. Rüzgardan sağlamak imkansız. Bunun için de nükleer enerjinin gelişimini hızlanması gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri Trump geçen Cuma günü beş tane kararname imzaladı. Nükleer enerjinin e, çok hızlı geliştirilmesi yönünde. Önümüzdeki yirmi beş yıl içinde nükleer enerjinin yerli üretimini dört katına çıkarmayı hedefliyor Amerika. Başkan Trump bu hedef kapsamında yürütme emirlerini imzaladı. E, A B D Başkanı Donald Trump yeni reaktör onayları için düzenleyici süreci kolaylaştırarak yakıt tedarik zincirlerini güçlendirerek nükleer enerji endüstrisini canlandırmayı amaçlayan başkanlık kararnamelerini Cuma günü imzaladı. Bu U R A e, Ata Portföy'ün enerji değişken fonunu roketlemesine yol açtı. Yani tabi Avrupa'da bu konuda e, harekete geçti. E, bu yüzden Ata Portföy'ün e, enerji değişken fonu ki içinde nükleer enerji ağırlıkta, e, bunun e, yükseleceği konusunda uzmanların görüşleri var. E, Avrupa'da ise Euronews'in haberine göre enerji güvenliğini arttırmak isteyen birçok Avrupa ülkesi nükleer enerjiye geri dönmeyi değerlendiriyor. Belçika'da iki bin üç yılında kabul eden nükleer enerjiden çıkış yasasını Avrupa yürürlükten kaldırdı. Belçika parlamentosu bu ayın başında yaptığı oylamada nükleer enerjinin aşamalı olarak sonlandırılmasını öngören iki bin üç tarihli yasayı iptal etti. Ve Enerji Bakanı e, Biet, Mathieu Biet şunu diyor. Nükleer düşük karbonlu bir enerji kaynağı, bu sayede Avrupa iklim hedeflerine ulaşabiliriz. Ancak bol bulunan bir enerji kaynağı diyerek şunu da sözlerine ekledi. Avrupalı ortaklarımızla üç hedef paylaşıyoruz. Tedarik güvenliği, kontrol edilebilir fiyat ve düşük karbonlu enerji. Nükleer enerji bu üç kriteri de karşılıyor.
Almanya, İtalya, Polonya, Danimarka ve İsveç'ten de dönüş sinyalleri almaya başladık. Almanya iki bin on birde nükleer enerjiye veda etme kararı aldı ve iki bin yirmi üçte son üç santralini kapattı. Ancak Şansölye Friedrich Merz seçim vaatleri sırasında sektörü yeniden değerlendirme sözü, sözü vermişti. Merz Ocak iki bin yirmi beşte nükleer santralleri yeniden açmanın büyük olasılıkla mümkün olmayacağını söylese de bu vaat Almanya'daki siyasi atmosferde ciddi bir yön değişimine işaret ediyor. Ayrıca Alman hükümeti geçtiğimiz günlerde nükleer enerjinin yenilenebilirlikle aynı düzeyde ele alınmasına dair A B yasalarını engellemeyeceklerini de söyledi. Yani dostlar, e, neticede nükleer enerji geri dönüyor diyebiliriz. Şimdi mesela Tureks Turizm, Tureks Turizm e, olduğu e, şeylere, bütün hisselere, bütün fonları e, çok ciddi takip etmek lazım. Çünkü Tureks Turizm e, şey yaptı, yani e, bayağı ciddi bir düşüş sağladığı için mesela e, Tureks Turizm Taşımacılık A Ş hisselerinin portföyünde bulunan bazı yatırım fonları ben burada size sıralayayım. E, L L A fonu, P A F fonu, K H C fonu, B D S fonu, P O S fonu ve T G V fonu. Burada e, bu Tureks Turizm hisseleri bu fonlarda ol-, olduğunu olduğu biliniyor. Bu verilerdeki iki bin yirmi beş iki bin yirmi dört, yani bu tabi geçmiş veriler açıklanıyor. Günlük veriler açıklanmadığı için siz de bunu kontrol edin dostlar. Yani borsadaki hisseleri takip etmek gerekiyor. Bu hisseler, e, ayrıca fonlardaki hisselerin borsadaki günlük iniş çıkışlarını ve ani düşüşlerini, sert düşüşlerini, sert yükselişlerini takip etmek gerekiyor. Bu takip sayesinde biz fonlardan, e, çıkış stratejimizi veya fonlara giriş stratejimizi, stratejimizi belirlememiz çok önemli. Bu özellikle yerli borsa, yerli hisse senetleri barındıran fonlar için çok önemli. E, tabii, e, şeyleri yabancı, e, Nasdaq veya S and P'deki hisse senetleri barındıran fonlar da tabii buna dahil ama özellikle yerli hisse, e, barındıran fonlar bunun için çok önemli. Bu takibi bizim mutlaka yapmamız gerekiyor. Tabii ben elimden geldiğince bunu yapmaya çalışıyorum ama, e, tabii takdir edersiniz bu kolay bir şey değil.
Evet dostlar, onun size bu konularda dikkatinizi çekmeye çalıştım. Mesela e, nükleer enerji konusunda e, dünyada nükleer enerji lehine gelişmeler oluyor. Yani bu Trump'la birlikte gelen bir şey. Bunu da yakın takip etmekte yarar var. Bu arada altın altının durumu, altın sıkıştı, yani yatay seyir gibi üç bin üç yüz dolar civarında, onsu üç bin üç yüz dolarında aşağı veya yukarı böyle hafif oynamalar yapıyor. Onun için altın işte dün de anlatmıştım, üç bin yüz dolarla üç bin beş yüz dolar arasında e, düşerse üç bin üç yüz dolara kadar düşer diyor uzmanlar. Yükselirse de üç bin beş yüze kadar yükselir diyorlar. Fakat e, düşme yönünde, yani üç bin yüze doğru düşme yönünde ki görüşler daha fazla. Gümüş de tabii altın bu şekilde olduğu zaman gümüş de e, bu şekilde devam ediyor. Yani e, gümüşün de çünkü e, dünyadaki resesyon endişeleri kalkmadan, e, bu küresel tarifeler şey yapmadan, yani gümrük tarifeleri belli bir anlaşmayla sonuçlanmadan dünya çapında e, neticede altın ve gümüşün akıbeti de belli olmayacak gibi. Bir de dostlar tarifeler konusunda enteresan bir şey var. E, Trump'ın e, bazı ülkelere uyguladığı gümrük tarifelerini Amerika'daki mahkemelerden bazı mahkemeler e, veto etti. Yani kaldırdı, iptal etti. Yani Trump'ın e, şu ülkeye bu kadar, bu ülkeye bu kadar diye uygulayacağı gümrük tarifeleri e, veto etti. Yani iptal etti mahkeme. Mahkemenin iptal gerekirse Trump'ın bu konuda yetkisi yok diye iptal etti. E, bu, bu da enteresan bir gelişme oldu. Bu gelişme bakalım nelere yol açacak. E, olumlu mu olacak, olumsuz mu olacak? Bunu da e, dikkatle izliyor olacağız. Bakalım e, inşallah e, neticede aslında e, mahkemelerle Trump'ın arasındaki bir kavga, Amerikan mahkemeleriyle e, Trump'ın Trump zaten yurt dışındaki, dünyadaki Avrupa, Çin vesaire her ülkeyle gümrük tarifeleri konusunda kavga ediyor. İşte bir de siyasi olarak işte ne yapıyor? İşte Kanada eyaletimiz olsun diyor.
İşte şeye diyor tatil köyü kuracağım diyor. Bilmem İran'a diyor şey yap diyor. Nükleer şeylerini sona erdir diyor. Bir siyasi kavga var. Ekonomik kavga, bir de içeride adalet mahkemelerle kavgası olduğu takdirde. Yani bu Amerikan dolarına olumlu yansıyacağını düşünmüyorum. Tabii bu arada Avrupa'daki e, Avrupa Euro'nun da rezerv para olma zamanı artık geldi gibi de yorumlar var. Yani Amerikan doları düştükçe Euro'nun rezerv para olma e, konusundaki iddiaları da belki artabilir. Şu an zaten yüzde onun üstünde Euro değer kazandı ve onu sürdürüyor dolara karşı. Biz e, birkaç ay evvel dolarla euro birebir aynı olacak diye düşünürken şimdi euro yüzde on üstünde değer kazanıyor. Bu tabii Türkiye'deki ihracatçılar için olumlu. E, çünkü biz e, euro olarak ihraç ediyoruz, dolar olarak ithal ediyoruz. Bakalım inşallah e, önümüzdeki günlerde daha e, güzel haberler olur. Amerikan borsaları iyi gidiyor. Nasdaq, S and P iyi gidiyor. E, iyi gitmeye de devam ediyor. Yani e, yerli borsa e, kazandırmamasına rağmen bizim daha evvel tanıttığımız fonlardan alan dostlar varsa Amerikan borsalarıyla ilgili bunlar e, iyi gitmeye devam ediyor. Şu an Amerikan borsalarında yani S and P olsun, Nasdaq olsun e, uzmanlar sert bir düşüş beklemiyor. Yükselmeye devam ediyor. Yani onlarda bir ayı piyasası görünmüyor. E, ve oradaki fonlarımızı da şu an tutuyoruz dostlar. Yani almış olduğum ben tutuyorum. Yani Nasdaq'ta ve S and P'deki hissesi olan, e, içinden S and P ve Nasdaq hissesi olan fonlarımız vardı. Mesela T M G gibi İş Bankası'nın bütün dünyadaki e, borsalara yatırım yapan fonlar vardı. İşte A F A var, e, Akbank'ın, A F T var, yeni teknolojiler e, fonları vardı. Bunları tutmaya devam ediyoruz. Nvidia güzel bir bilanço açıkladı. Yani şu an ağırlığımız e, Amerikan borsalarında, yerli borsada ise biliyorsunuz yükselişler satış fırsatı olarak değerlendiriyoruz. Bir de tabii böyle e, bir zamanlar e, yerli Ziraat Bankası'nın yapışık ikizleri vardı. E, Ziraat G Y O barındıran iki tane fonumuz vardı. E, ve onlar şimdi <laughs> Diplerde. Demek ki dostlar bu Ziraat G O çökünce o fonda çökmüş oldu. Çünkü en çok içinde Ziraat G O var. İki fonda çökmüş oldu. Şimdi Ziraat Bankası'nın Z V O, o da yavaş yavaş ona da vedalaşma zamanı geldi gibi görünüyor. Yani onun için benim size özetle söyleyeceklerim, fon yatırımı yapmak istiyorsanız fonun içindeki hisseleri günlük olarak takip etmemiz gerekiyor. Bunu da takip etmek için Investing nokta com olabilir, FinTables olabilir veya başka siteler olabilir. Yani bu hisseleri teknik analizini ve temel analizini günlük olarak takip etmek gerekiyor. Bir de kendinize bir stop loss seviyesi belirlemeniz çok önemli. Yani ben bu fon yüzde bir düşerse mi satacağım, yüzde iki düşerse mi satacağım, yüzde üç düşerse mi satacağım, ne kadarını satacağım ve bu fonu ne zaman alacağım? Özellikle tematik fonlarda az evvel anlattığım Ata Portföy'ün enerji değişken fonu gibi tematik fonlarda, bu bir yatırım tavsiyesi değil, sakın ben bunu anlattım diye almayın. Ee, ve e, bu tema ile ilgili dünyadaki gelişmeleri, haberleri takip etmek gerekiyor. Trump'ın imzaladığı nükleer e, enerji kararname, Avrupa'daki nükleer enerjiye yeniden dönüş e, eğilimleri, e, demek ki e, nükleer enerjinin önümüzdeki yıllarda dünya gündeminde robotik teknoloji ve yapay zeka ile birlikte e, birbiriyle sinerji yaratacağını bize düşündürüyor. Onun için de e, bu fo-, en, e, enerji, nükleer enerji ile ilgili fonları alıp almamayı çok ciddi olarak değerlendirmek gerekiyor. Ben de e, görevimi yapıyorum. Sizlere bu fonları, radarıma aldığım fonları sizlere sunuyorum. Sizler tabii bunlar hakkında görüşlerinizi yazıyorsunuz. Olumlu, olumsuz, e, alınır, alınmaz, arttırılır, azaltılır. Bu herkesin kendi risk seviyesine göre. İşte bazı, e, bazı vatandaşlar işte kan şekeri yükselebilir, <laughs> tansiyonu yükselebilir veya uykuları kaçabilir. Böyle günlük iniş çıkışlarda. E, o zaman bu arkadaşlar tabii bu fonları almamasında yarar var. Biz e, yatırımcılık mantığıyla hareket ediyoruz. E, ve bir yıl zararını ettiğimizde bir fonlarda bir yıl beklemeyi de göze alıyoruz. Onun için bizim uykularımız kaçmıyor. Ama e, risklerimizi analiz ederek diyoruz ki işte kendimize göre stop loss belirliyoruz. Bu, bu, bu yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç düşmelerde kendimize göre bir oyun planı. Sizler de kendinize göre bir oyun planı belirleyebilirsiniz. Evet dostlar, bugünkü e, konuşmamız bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz, bir şeyler öğrendiğinizi düşünüyorsanız abone olmayı, paylaşmayı, bildirim zilini açmayı da ihmal etmeyin lütfen. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza iyi bakın, paralara sahip çıkalım.